Nails done. I think the girls with their nails done.
Her birinize isim veriyorum. 4 çabuk aynı anda verebilirsin.
Şimdi bu evrene sanal evren dedik. Aslında yapılı çevrenin sanal öte evrende inşa edilme hali. Bu bir evren olduğuna göre bunun bir tasarımcısı olmalı, değil mi? Mimarlığın da işi tasarımcı olduğu için mimarlığın burada önemi çok çok büyük. Mimarların ve iç mimarların, öyle söyleyelim. Buradaki Metaverse'ün geleceği konusunda, Metaverse'ün olumlu ya da olumsuz kullanımı açısından mimarların rolü çok önemli burada. Mekan tasarımı nasıl yapacaklarına bağlı olarak. Çünkü buradaki mekanda herhangi bir yer çekimi yok. Herhangi bir kısıtlama yok. Bizim gerçek fiziki dünyada oluşturmaya çalıştığımız, bir takım uymaya çalıştığımız kurallar hiç ve fiziksel çevre koşulları yok. Tamamen bağımsız durumda. Dolayısıyla buradaki mekan kavramı da değişecek. Değişmeli mi? Oradaki değişen mekan kavramı buradaki mekanları nasıl etkileyecek? Bu konularda mimarların rolü çok önemli. Tasarımcıların, mimarların ve iç mimarların görevi çok büyük. Çünkü farklı bir geçişte bellek yitimi olası. Bellek yitiminin olmaması için özellikle bu geçiş aşamalarında ilk başlarda bağlamı çok iyi kurmaları gerekiyor mimarların. Bu sanal ortamda yaratacakları yapılı çevredeki mekanların fiziksel çevreden bağlamının olması gerekiyor mutlaka. Yoksa bellek yitiminin çok çabuk gerçekleşmesine neden olunur. Zaten şimdiki yapılan tasarımlar da öyle gidiyor genelde. Oyun tasarımlarında olsun veya mağaza tasarımlarında olsun. Bu ileride neyi getirecek? Bence ileride çünkü insanın buradaki bütün duyu organlarına hitap etmesi söz konusu Metaverse alanında. Bence ileride mekan anlayışımız değişecek. Zaten ufak ufak gündeme de gelen bir likitleşme, likit mekanlar olgusu var. Ama bu likit mekanlar olmadan önce insanların Metaverse'e alışması bu bellek yitimi açısından çok önemli. Ne kadar likit mekanlar olursa olsun bence bu dünyadan bir bağlamını kurmak durumunda mimarlar. Orada yaratacağımız mekanların insanların bellek yitimine uğramamaları, zarar görmemeleri için öneriler bunlar. Ama ileride neye dönüşecek? O mekanların değişimi, o mekanların likitleşmesi sonucu bizim fiziki dünyadaki mekanları da sorgulamamız gerekecek. Yani daha da ilerleyerek gidecek, bu bir geçiş dönemi bence. Ben öyle görüyorum. Yani biz dünyada bir Covid-19 salgını oldu. Mecburen her şeyimiz dijitale dönüştü. Dönüşmek zorunda kaldı. Bir anda eğitimi dijitale döndürdük.
Alışverişimiz herkesin hayatına farklı hızla giren bir teknoloji oldu. Onun için çok hızlı geliyor bence ve buna bir an önce her disiplinin, ticaretin olsun, eğitimin olsun. Ben mesela eğitim koluyla ilgileniyorum ve eğitimde bunu nasıl olumlu kullanabiliriz diye düşünüyorum. Bir an önce her kurumun, herkesin adapte olması gerekiyor. Her teknolojik gelişim bir önceki dönemden daha olumlu sonuçlara yol açmıştır. Elbette alışma ve geçiş dönemlerinde bir takım aksamalar olabilir. Bence kaygıya gerek yok. Kaygılanmadan anlamaya çalışarak ne yapabiliriz diye düşünerek araştırmak gerekiyor. Metaverse'ün belirsizliği konusunda bilmiyoruz, araştırıyoruz. Şu an biz görebildiğimiz ve deneyimlediğimiz açıda ki konumunu biliyoruz.